Bu denilen e, sorunlardan birisi cemevimizin olmaşı, olmamasıydı. Bunu plan ve projesini çizdirmiştim ve arsasını almıştık dernek olarak. Bunu hayata geçirmek için plan ve proje çizdirdik. Bunu çizen e, abimiz Ali Ulu'dur, Vakıf Başkanı, Cemevi, hayır, Eskişehir Cemevi Başkanı'dır kendisi. Sağ olsun çizdiler. Hayata geçirmek için de tabii ki maddi ihtiyacımız vardı. Biz gözümüzü kararttık. Halkımıza yapmaya kalktık. Tabii ki halkımızın da maddi durumu belli olduğu için devreye devletimiz ve belediyemiz girerek el birliğiyle bu hale getirdik. Bunda tabii Cumhurbaşkanımızın, valimizin, özel idaremizin ve belediye başkanımızın katkıları çok büyüktür. Sayın Kaymakamımızı unutmamak gerekir. Bunların sayesinde şu andaki konuma geldik. Allah'ın izniyle bundan sonra da e, cemevimizin diğer ihtiyaçlarını da devletimiz ve millet olarak karşılayıp bu yüksek seviyeye gelip kullanıma açacağız. Şu anda cemevimizin yüzde doksan beşi bitti. Çevre düzenlemesiyle içinin döşemesi kalmıştır. Tabii ki bunu da devletimizden bekliyoruz. İnşallah el birliğiyle bunun da içinin döşemesini falan bitirip bir an önce faaliyete geçirmek istiyoruz. Tahminim Haziran'ın beşinde veya onunda teslim almayı düşünüyoruz. Bize söylenen sözler öyle.